Kapşonu indirebilirsin. Eymen, görünmen lazım. Başkanım hoş geldin. Merhabalar, hoş geldin. Merhaba arkadaşlar. Evet. Bura, diğer tarafa doğru. Oraya doğru, oraya doğru.
Uzay, rüzgar var.
Devam et. Bırakma Doğu. Araya pas at. Hadi. Evet, evet. Hadi bak, baskı, baskı.
Hit Sportif'in düzenlemiş olduğu Geleceğin Yıldızları ikinci etap Marmaris turnuvamızın ağaç dikme törenini Orman İşletme Bölge Müdürlüğümüz ve çocuklarımızla beraber gerçekleştiriyoruz.
Çocuklar onlardan değil, şuradaki fidanlardan alacağız. Ha, siz onları alabilirsiniz. Bak onu bırak abicim.
Şu an çocuklarımız fidanlarını alıyorlar.
Şuradaki fidanlardan alacağız. Fidanları alan bu tarafa doğru geçebilir.
Yanmış alana bu ağaçlarımızı dikeceğiz.
Şimdi bunlar bizim selvi ağacımız. Tamam mı? Bu ormanlarımız yirmi dokuz Temmuz'da yandı. Yerlerine tekrar yeşermesi için fidan dikiyoruz. Çocuklar, bu selvi ağacımızı açılan çukurlara açıyoruz. Abileriniz açacak. Biz bunları bu şekilde buraya koyacağız. Çocuklar ayaklarımızdan hava almasın diye bu şekilde kenarlarına bastırıyoruz. Tamam mı? Emir'in fidanını dikmiş olduk şimdilik. Aynı şekilde devam edeceğiz.
Gençler gelin bakalım.
Çağdaş. Poşetlerini yırtalım.
Gençler bakın, abileriniz çukur açıyor. Her çukurun başına birer öğrenci geçsin bakalım.
Hadi bakalım geçelim.
Fidanla dik- dikkatli geçelim. Bak burada var. Gel abicim. Bak şurada var.
Şimdi ben de gerisi.
Tutayım mı abi seni?
Geçebilir miyim? Teşekkürler.
Geçebilirsin.
Bak e, orada var fidan. Al gel fidanını.
Evet, fidan dikme törenimiz yağmurun altında devam ediyor. Çocuklarımıza Marmaris'in yeşillenmesine vermiş oldukları katkılardan dolayı teşekkür ediyoruz.
Senin ismin ne?